Kainattaki her şeyi yaratan ve düzenleyen Allah'ım, Eddar isminin gereğince zarar veren şeyleri de yaratan, her şeyi düzenleyip yönetensin. En-Nafi isminin gereğince de dilediği varlığa hayırlı ve faydalı şeyleri lütfedensin. Senin vermek, lütfetmek istediğin iyiliklerin önüne hiç kimse geçemez. Yine senin zarar gelmesine izin verdiğin, irade ettiğin hususları da hiç kimse engelleyemez. İyi veya kötü, faydalı veya zararlı her şeyin meydana gelmesinin senin irade ve kudretinin gereği olduğunu idrak etmiş, böylece dünya seferini izzetle tamamlamış kullarından olmayı lütfeyle bizlere. Allah'ım, bizlere faydalı olacak şeyleri öğrenmeyi, faydası dokunacak insanlarla birlikte olmayı, faydalı sonuçlara götürecek ameller işlemeyi, istemeyi nasip eyle. Zarara sürükleyecek kişilerden, özelliklerden, işlerden, istek ve beklentilerden, bilgilerden de bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, çaresizlerin imdadına yetişen, sıkıntıdakilere ihtiyacından fazlasını lütfedensin. Zararlı gibi görünen şeylerden faydalı, hayırlı sonuçlar çıkar karşımıza. Faydalı gibi görünüp hakkımızda zararlı sonuçlar ortaya çıkaracak girişimlerden de uzak durmayı nasip eyle. Allah'ım, dünya hayatının acısı ve tatlısıyla, faydalısı ve zararlısıyla bir bütün ve bir imtihan olduğunu, her halin gelip geçici olduğunu unutturma bizlere. Bu bilinçle, sıkıntı ve zarar dönemeçlerinde, başarısızlık hallerinde sana sığınmanın gücünü, senin takdir ve hükmüne razı olmanın şifasını hissetmeyi lütfeyle gönüllerimize. Amin.